O, Asya'ya ulaştığına inanarak öldü ve gerçekte ne bulduğunu asla bilmedi veya kabul etmedi. Kolomb dönemindeki insanların dünyanın düz olduğuna inandığı fikri tarihçiler tarafından on yıllardır çürütüldü. Ancak bu efsane bir türlü ortadan kalkmıyor. Hala okul ders kitaplarında, pop kültürde ve hatta politikacıların konuşmalarında karşımıza çıkıyor. Hayatta kalması, on dördüncü yüzyıl hakkında değil, bizim hakkımızda çok şey söylüyor. Basit bir hikayenin ne kadar güçlü olabileceğini, ideolojinin hafızayı nasıl şekillendirdiğini ve genelde karmaşık gerçeklerden ziyade efsaneleri tercih ettiğimizi gösteriyor. Efsane, basit ve dramatik olduğu için varlığını sürdürüyor. Cahilleri sorgulayan ve onların yanlış olduğunu kanıtlayan yalnız bir dehanın hikayesini anlatıyor. Bu versiyon, karmaşık politika, navigasyon hataları ve bir milin aslında ne kadar uzun olduğu üzerine yapılan bilimsel tartışmalar içeren gerçek hikayeden çok daha kolay hatırlanıyor. Bu kahramanca hikaye, tarihin cehaletten akla doğru düz bir ilerleme olduğu fikrine mükemmel bir şekilde uyuyor. Rahatlatıcı ve kolay, insanlar olarak desenleri ve hikayeleri seviyoruz. Zaten düşündüğümüz bir şeyi onaylıyorsa, bir şeye inanma olasılığımız daha yüksektir. Ve tarihi, bilim ile din arasında bir savaş olarak gören insanlar için, düz dünya miti bırakılmayacak kadar çekicidir. Ortaçağ düşünürlerini kör ve geri kalmış, bilim insanlarını cesur kahramanlar olarak gösterir. Ancak gerçek daha karmaşıktır. Aslında, kilise adamları haklıydı ve matematikte hata yapan Kolomb'tu. Bu versiyon pek hoş gelmediği için göz ardı ediliyor. Basit yalan, karmaşık gerçeği anlatmaktan daha kolay olduğu için hayatta kalır. Bugün, iyi eğitim almış insanlar bile düz dünya mitini tekrar ediyor.